Günaydın Fatih.
Günaydın Zeynep, nasılsın?
İyiyim Fatih, sen nasılsın?
İyiyim ben de Zeynep. Bugün okula yeni bir yoldan gideceğim.
Fatih, dün de derse geç kaldın. Hadi geç kalırsan?
Aman Zeynep, ne kadar okulu seviyorsun böyle. Ben başka yoldan gideceğim.
Hayır Fatih, ben o yoldan gelmek istemiyorum.
Zeynep mızıkçı, Zeynep mızıkçı. Zeynep haklı mı acaba geç kalma konusunda? Yo yo olamaz. Ben her zaman haklıyım. Ben haklıyım. Ben haklıyım.
Zeynep, nasılsın güzel kızım?
İyiyim Nazlı teyzeciğim, okula gidiyorum.
Dondurma vereyim ister misin Zeynep'im?
Okula giderken yemeyeyim şimdi Nazlı teyze. Akşam için bana iki yüz gram çilekli dondurma ayırır mısın?
Ayırmaz mıyım kuzum? İyi dersler. Hadi bakalım.
Teşekkürler Nazlı teyze. Oo Fatih, bakıyorum da ter içerisinde kalmışsın. Yolun seni bayağı bir yormuş.
Aynı anda geldik ya. Sen ona bak.
Ha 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 ha.
Derse gidelim hadi. Geç kalıyoruz.
Tamam. Öğretmenim, öğretmenim.
Merhaba çocuklar.
Öğretmenim, size Zeynep'le bir soru sormak istiyoruz.
Tabii ki çocuklar, sorabilirsiniz.
Öğretmenim, okula gelmek için evden çıkmıştım ve birden karşımda Fatih'i gördüm. Fatih'le biraz konuştuktan sonra farklı yollardan okula gelmek için evlerden aynı anda ayrıldık. Fatih'in yolu benim yolumdan daha uzun olmasına rağmen okula aynı anda ulaştık. Bu durum ikimizi de şaşırttı. Çünkü Fatih'in benden sonra okulda olmasını bekliyorduk.
Farklı uzunluktaki yollardan gelmenize rağmen aynı anda okula ulaşmanız süratinizden kaynaklanır çocuklar. Yani bu durumda Fatih senden daha süratlidir Zeynep'cim. Elimizde bulunan veriler yol ve zaman. Peki çocuklar, yol birimi ve zaman birimi sizce ne olabilir?
Yolun birimi metredir öğretmenim.
Zaman birimi de saniyedir öğretmenim.
Evet çocuklar, doğru söylüyorsunuz. O zaman bu durumda süratin birimi metre bölü saniyedir.
Teşekkürler öğretmenim.
Rica ederim çocuklar.
Gördün mü Fatih? Ben haklı çıktım.
Aman sen de. İki gün lafını yaparsın dır dır dır.
Hı, hiç de bile. Sen öyle san. Neyse, benim dediğim yoldan gidelim.